Görmeden.
Ben görüyorum şu an. Sen benim altımdasın çünkü.
Abi 1080 piksel 60 FPS çekiyor.
Sallan beni.
Aa düştü aşağı.
Kardeşim ne oldu demeyeceğim. Ne oldum diyeceğim.
Ha, öleceksin şimdi ha.
Evet, büyük kapışma.
Aha öldü.
Hayır.
Evet abi güçlü oldu.
Aha. Yendim abi fight'ı.
<laughs>
Helal olsun.
Ama ben de öldüm lan.
Abi abi <laughs> nasıl oldu? Abi izleyici modunda sana vurdum öldün abi.
Melik ne yaptın bana?
<laughs>
Oha baka bak.
Abi
Herhalde ejderhayı sürüyorum diye.
Tamam hadi çıkalım çıkalım.
tesadüf bu buldum.
Ben aldım videoyu abi.
Abi ben de aldım. Kapatayım mı abi videoyu?
Kapat.
Tamam.
Onu bir gruba atın bakayım mı?